Babatorik.
Süper Lig'de 9. haftanın açılış maçında Fenerbahce kendi sahasında Gaziantepspor'u konuk edecek. Fenerbahce ligin lideri durumunda ve özellikle hani şöyle söylemek lazım. Kötü oynadığı zamanlarda bile, ligin başında performans açısından hani beklentilerin altında kaldığı zamanlarda bile puan alarak rakiplerin de puan kaybetmesiyle şampiyonluk yolunda yani henüz ligin başı olmasına rağmen daha iyi gözüken taraf olmayı başarmıştı. Bunu son haftada son dakika golü ki Kasımpaşa deplasmanında da aynısı olmuştu. Son dakikada kazanmıştı. Son topa kadar mücadele eden bir Fenerbahce görüyoruz. Özellikle Şampiyonlar Ligi ve sonrasında Avrupa Ligi'ndeki macerası noktalandığından beridir Fenerbahce lige tümüyle odaklanmış durumda. Şu an tek hedef lig şampiyonluğu. O yüzden de her maçı büyük bir ciddiyetle oynuyorlar. Önemli eksiklerle gitmişlerdi Erciyes deplasmanına. Yani aslında doğru tempoyu yapıp, yani doğru işler yapıp öne geçmişlerdi ama bir duran topla beraberlik geldi. Sonrasında bir türlü kilidi çözemediler ama son dakikada bir arka direk te topla buluşturdu Kayt. Çok iyi bir orta yaptı. Ve gol geldi Fenerbahce açısından ve 90 artıda gelen bu gol hem moral hem de önemli bir avantaj sağladı ki dikkat ederseniz hani benzerini yapmışlardı yine ilk golde de. O yüzden yani şöyle söylemek lazım. Görüntü itibariyle Gaziantep karşısında çok lider, hem lider olarak hem puan olarak hem de motivasyon olarak gelinen noktada Fenerbahce çok iyi durumda. Antep cephesinde ise o kadar işler parlak gitmiyor açıkçası. Zaten Gaziantepspor açısından tabii özellikle Torku Konyaspor maçı bence kazanılması gereken maçlardan bir tanesiydi ama içeride 3-3'lük bir beraberlik aldılar. Onlar son haftalarda biraz daha toparlamış gözüküyorlardı ama hani Konya'yı yenmeleri lazımdı bence Gaziantepspor'un. Çünkü şu anda gelinen hani puan tablosuna baktığımızda da gözüken şey Antep açısından iç açıcı bir durum değil. O yüzden iç sahada kazanmak, hele Fenerbahce deplasmanı zor bir deplasman. Fenerbahce deplasmanında herkes yani her takım için zor olduğu gibi hani Gaziantep için de çok zor olacak. O yüzden iç sahada böyle bir fikstür öncesinde, yani Fenerbahçe öncesinde Konya maçında moral bulmak iyi olurdu ama onlar biraz daha moralsiz gelecekler ki öne geçtikleri maçta yakalandılar rakibe. Bu biraz daha moral bozucu bir durumdur bence. Üst üste 3 gol buluyorsunuz, sonra rakip sizi yakalıyor. Bu da biraz moralleri bozmuştur Antep cephesinde. Maça dönecek olursak Fenerbahce maçın bence hani taraf bahsinde öne çıkan takım. Antep karşısında kazanmaya yakın olan taraf olarak gözüküyor ama oran yükseltmek için 2,5 gol üstü maç sonu için, 1,5 gol üstü de ilk yarı için bence denenebilir. Onun dışında dediğim gibi maçla ilgili düşüncem Fenerbahçe'nin favori olduğu şeklinde.